Husam Vuyu Yu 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 yayın vakti 13. Hadi bakalım, let's go.
Ya çok özledim sizi arkadaşlarım ya. Ya bu ne ama? Benim gözlerim niye yanıyor? Sigara dumanından mı acaba? Göz niye yanar beyler?
Yarrak.
Yarrak. Yarrak. Sen Ankara'da mıydın?
Hayır, Samsun'da. Ne var abi, ne var? Az bir dakika, ne istiyor bu?
Partlarınız yanmıyor.
Hadi bakalım.
Someone said you're gay. Do you like men?
Are you man?
Do you like men?
Yes. If you are a man, I like men.
Soru yok mu arkadaşlar?
Did you get it? Oğlum bunun 6 tane mi kromozom? My chat says you have OF account.
I do. It's in my bio.
What do you share?
Everything.
Pissing on face.
No. I don't do all that nasty.
Do you have kid?
Yeah, my son. He's in the back.
Çocuğu vardı ya. Çocuğu vardı. Ben ne yapayım? İyi gidiyor muyum Ada? Sen what? Ah tamam. Tamam elim. Ada ben seni nereden tanıyorum lan?
Kucağınıza oturmuştum.
Ne iş yapıyorsun?
Çalışmıyorum.
Çavuş musun?
Evet. Bir sene yayın yaptık çünkü.
Ne konuştuyduk?
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm daha. Siz yasaklı madde mi kullanıyorsunuz? Bu göz yapısı niye böyle?
Sana ne kardeşim? Sana mı soracağım? Düzgün konuşsana be. Suçlamadan önce.
Suçlamıyorum.
Bazen kullanıyorum. Sana ne? Düzgün konuş.
Yok, evet ya da hayır. Kullanıyor musunuz?
Nasıl bir trollcüsün ya? Sizi gördüm daha iyi oldum. Yasaklı madde mi kullanıyorsun? <laughs> Kibar oluyorsun, laf sokuyorsun. Kullanıyorsan bile sana ne?
Ne alakası var trolle ya?
Ya yürü git, siktir git ya.
You are back.
I never left.
Allah Allah.
Ben gidiyorum.
Akşam akşam kapı. Nereye gidiyorsun lan? Dur 2 dakika şurada.
Eko yapacaksın, yapmayacaksın.
Yapmam kardeşim.
Ben giderim.
Tamam git lan o zaman ne?
Siktir git bir bayana.
Rahatsızlık vermek için geldik. Rahatsızlık vermeye devam edelim.
Sen dün konuştuğum kişi misin?
Beni almıştın. Sonra iki soru sorup sonra hemen atmıştın beni.
Ne sormuştum? En son soru neydi acaba?
Megafonu elinize alıp hükümet istifa Ben yağ oranın az gibi senin.
Azdır azdır. İyi benim.
Evet. Daha sıkısın zaten de.
Aha. Sıkıyımdır.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Biri yazmış ki radyoda sunuculuk yapıyor.
Aa çok fena, çok fena.
İlaç gibi radyo.
Ailenizin radyosu.
Hayır, ben öyle sevmiyorum.
Siz benden hoşlandınız mı?
Seni sevdim Pikachu.
Peki ben buraya karımı çağırsam sevmeye devam eder miydiniz?
Evet.
Ben Turtem, ne yapıyorsun?
İyiyim hayatım, sen nasılsın? Bugün bir güzel gördüm seni, normalde değildin.
Kendi internetime bağlı.
Al işte kız kaçtı ya.
Dur ben bir gidip geliyorum.
Böyle kime benziyorum?
Vallahi birine benzetemedim abi.
Abi mi?
Kardeşim.
Kardeşim mi?
Ne diyeyim ya? Bak atarım beni sinirlendirme ha.
Tamam, özür dilerim, kusura bakmayın. PK yapalım mı?
Abi kardeş çerçevesidir. Erken büyük küçüğüm olur lan, buraya gelip şov yapıyoruz.
Tarot İlayda Kraliçe.
Merhaba.
Biraz Aklımda.
Sallaya seviliyorsun.
Ne oldu lan, sen bana niye davet attın?
Ya seni istiyorum.
Tamam ama ben...
Senin bıyıkların altında ölmek vardı aşko.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde.
Ananı...
Özür diliyorum, takmaydı.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Bana yalanmamış lazım. Selamünaleyküm.
Oğlum bu sanatçı lan.
Aleykümselam.
Evet.
Abi sen ağaçları mı dövdün?
Bu kim biliyor musun? He, Ajdar'ın kafasına vuran bu.
Lan şey bu. Mediamarkt. Evet.
Lan kaybol lan.
Sedef Hanım, sizin isminiz Sude olabilir mi?
Hayır. Sedef.
Ciddi mi diyorsun ya?
Hı hı.
Ayak numaranız kaç? Oğlum ben chat'i okudum, kusura bakmayın Sedef Hanım. Ben öyle biri değilim.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Ben burayı terk ediyorum.
Siz etmezseniz ben edeceğim.
Yayın kazası. Yayın kazası. Chat'e şöyle şeyler yazmayın. Chat'i okuyayım der <laughs> yanlışlıkla sorduk ya.
Manifest bana dava açabilir şu an.
Abiye ne oldu oğlum?
İyiyim. Şevket Bey nasılsınız efendim?
Evet.
Abi selamünaleyküm, sen Ajdar'ı mı dövdün? Sen
Çok korktum, video bitti zannettim ya.
Sen Ajdar'ı mı dövdün abi?
Sen nasıl böyle durarak mı 3K izleniyorsun?
Ama ben izledim, Ajdar haklı gibi bir tek. Şu an yaptığından mutlu musun?
Çok.
Ama ben izledim, adam bir şey demiyor ki sana.
Adam olur mu? Bana bir mason dedi. En son mason dedi. Ama masonlar da sevebilir bizi.
Ben Ajdar'a inandım ama bir tık.
Bir daha yayınıma gelmesin.
Yaklaş.
Evet, şu an gözlerinizin içine bakıyorum. Derinliklerinize.
Abi sende nasıl bir göz var? Küpem düştü. Hüsam beni aşırı korkutuyorsun. Oha olduğu yerde küpem düştü.
Küpe bile düştü ya. Küpe bile düşüyor babam.
Işığım bozuldu. Önce sen dans edeceksin.
Gel gel, tamam, ben dans ediyorum şu an.
Gel annemle dans ederim ama. Ama bizi görmüyor şu an.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Nasılsınız? Adem Bey?
Dur şuraya alayım şunu.
Mehmet kapıyı kapat.
Muhabbet edelim mi?
Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz?
Dinliyoruz, onu söylemiyorum hocam.
Adam konuşmuyor.
Adem abim ben uzuyorum.
Adem abi.
Burada.
Uza. Uzaya.
Merhabalar. Allahu Ekber. Merhaba. Şey yapalım mı? Yeteneksizsiniz tarzı. Yeteneksizsiniz yapalım.
Ders o zaman bekle.
Derya abla, Kavgam diye bir kitabın var mı?
Tamam hadi yapalım.
Herkesin 90 saniyesi var.
Sırayla yeteneğinizi sergiliyorsun.
Uğrun uğrun kaş altından bakınca can telef ediyor gül acem.
Bende mi sıra?
Evet, sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Acun abi almaya geldim, Big Box yapacağım.
Ben hayır diyorum.
İn abi, sana bir veriyorum, in.
Selman Can da şu an.
Yes money, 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 yes money. Shift. Ah la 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 ah la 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 la. Manifest, manifest. Aman tanrım manifest. Aman tanrım manifest.
Ben yatıyorum, sikerim bunu da amına.
Ne oluyor?
Aha, ne yapmıyor?
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç.
Twist'e gel. İşte bu. Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair. İyi, Selman Can'ın güzel sesi, Derya ablanın üst düzey dans kalibrasyonuyla. Derya abla.
Ya
oyum sana.
Yarısı kaldı.
Selman Can sıra sende. Selman Can telefondan SMS çekmen gerekmiyor.
Derya'ya oy veriyorum.
Selman Can hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya ablanın oyunu alalım.
Derya abla ne yapıyor oğlum?
Ya. Yemin ediyorum şu an
Dur bir daha.
Ben Kesinlikle bu yarışmadan elenmelisin.
O kim?
Kesinlikle elenmelisin. Bence Hüsam
Çok teşekkür ediyorum Selman abla. <laughs> Derya abla.
Ben oyumu Selman'a vermek istiyorum.
Derya abla sen kazandın bu arada.
Derya abla Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için.
Hani gergin oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapıyor. Mesela çıkışmaya başla. Buse'ye karşı çıkış bir.
Ama Derya abla Hüsam Fan Club, Fan Club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen.
Saçmalıyorsun. Parmaklarını boyayıp buraya gelip cino olamaz. Hastaysan yatacaksın lan. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Batman'da yaşıyorum.
Aferin. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Aferin.
Batman.
Sen nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun?
Ben mi uyuyorum?
Müzik ver.
Derya abla ya bundan sonra.
Oğlum var ya.
Derya ablayı server alalım. Yine yapalım.
Derya abla var ya, yemin ederim bak birçoğundan iyi ha.
Bekle, ben bunları takip edip TikTok
Yemek hazır.
After credit.
Ben yemeyeceğim.
Ne? Amına koyayım. Nasıl sayemde nişanlanıyorsun lan? Lan benim sayemde nasıl nişanlanabilirsin ama? Oğlum sayemde nişanlanıyorsan 10 bin lira falan at.
Ne alaka amına koyayım? Sen adam hadi ya.